Sevgili dostlar merhaba. Hani klasik bir soru vardır ya, önemli olan boyu mu işlevi mi diye. Biz tabii ki buna son noktayı koyacağız ve önemli olan işlevi diyeceğiz ama bu işlevi biraz açalım istiyoruz. Gerçekten bu penisten bahsediyoruz tabii ki. Önemli olan işlevi dediğimizde aklımıza ne gelmeli, ne anlamalıyız? Bunları psikoterapist Doktor Cem Keçe ile birlikte konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Klasik bir ifade, önemli olan boyu mudur, işlevi midir? Tabii ki işlevidir ama işlev dediğimizde yani nedir? Ne aklımıza gelmeli? Ne demek istiyoruz?
Şimdi tabii boyuyla barışık olmayanlar bizim her söyleyeceğimizi züğürt tesellisi olarak algılayabilirler.
Evet.
Ya da boyla ilgili takıntısı olanlar, bunu böyle bir takıntıya, obsesyona dönüştürmüş olanlar bizim söyleyeceklerimizi gene züğürt tesellisi gibi görebilir. Ama gerçek olan işlevidir.
Kesinlikle.
Yani ne uzunu, ne kalını, ne kısası, en makbul olanı içinde en çok kalanı.
Evet.
Atalarımızın böyle bir sözü var.
Çok güzel bir atasözü oldu bu.
Çünkü şu var, yani aslında cinselliği sadece penis vajina birlikteliğine indirgemek, onun arkasındaki o ruhsal, duygusal, zihinsel, enerjisel ve fiziksel bedenimize yaptığımız bütün o zenginlikleri göz ardı etmek demek. Ve bu iki organın üstüne çok anlamlı olmayan büyük bir yük bindirmek demek. Ve bu da aslında seksin özünden bizi uzaklaştırmak demek. Yani biz aslında beş bedenle sevişiyoruz. Biz aslında birbirimizle birleşip bütün oluyoruz. O bütünlüğün olduğu yerde aslında boyun bir önemi de kalmıyor. Önemli olan insanların o birleşmeyi bu saydığım denklem içerisinde sağlıklı yapabilmeleri. Tabii ki bir erkeğin ereksiyon olması işlev açısından çok önemli. Çünkü bu erkeğe özgüven veriyor ve devam etme azmi, inancı ve kararlılığı veriyor. Ve bir erkeğin ereksiyon olması bir kadına da özel olduğunu, güzel olduğunu, değerli olduğunu ama her şeyden önemlisi şehvetle arzulanabilecek kadar seksi bir varlık olduğunu hissettiriyor. Aslında ereksiyonun işlevi erkekte de kadında da bu. Gerisi teferruat.
Teferruat. Aslında bu işlevle alakalı ya da boyla alakalı takıntılar biraz herhalde ilişkideki başka problemlerin farklı yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Aslında ilişkide başka sorunlar var ama biz cinselliği yaşayamadığımızda bunu işte buraya bağlayabiliyoruz. Biraz peki ilişkisinde mutlu olan insanların bunu dert etmediğini de söyleyebilir miyiz? Ya da klinik pratiğinizde gördüğünüz nedir bununla ilgili?
Mesela ben bunu çok ilginç bir denklemle bağlantılandırarak anlatayım. Bir insan aldatıldığında, ki bu herkesin başına gelebilir, Kendiyle problemi varsa, kendiyle kavgası varsa, kendinde eksik bir şeyler görüyorsa bunu şahsileştiriyor, büyütüyor ve gerçekten kişilik değiştiriyor. Ama kendiyle barışık olan bir insan bu eylemi şahsileştirmiyor, karşı tarafın bir hatası olarak görüyor ve onun kendi vicdanıyla baş başa kalması için ona bir alan bırakıyor. Buradaki o olgunluk, aldatmadaki bu olgunluğu yaratan şey aslında bir cinsel problemle karşılaştığımızdaki olgunlukla da aynı. Çünkü her 10 ilişkiden birinde erkeklerde ereksiyon problemi olabilir, erken boşalma olabilir. Bunlar gayet normal ve doğal durumlardır. Çünkü biz makine değiliz. Ama bunu nasıl değerlendirdiğimiz kendimize barışık olmamıza çok alakalı. O yüzden kendisini seven, kendisine değerli bulan, kendisiyle barışık olan bir insan boyunu dert etmez. İşlevini de dert etmez. Kendisini ortaya koyar ve bu ortaya koyuş karşı tarafın ortaya koyuşuyla birleştiğinde o insan için cennet olur. Bütün hikayenin özü de budur.
Bu boyla alakalı takıntılar ya da kıyaslamalar biraz herhalde porno kültürünün etkisiyle ya da yanlış bildiğimiz bir takım hurafelerle bağlantılı. Peki gerçekten şöyle bir baktığımızda, bilimsel olarak baktığımızda boyla alakalı bir erkeğin kendini rahat hissedebileceği kriterler ne olmalı? Ya da bizim ülkemizden söz ettiğimizde gerçekten normal dediğimiz sınırlar nelerdir?
Böyle bir sınırlandırmayı şöyle yapalım. Birincisi, biz ilk kurulduğumuzda adımız Cinsel Tıp Derneği'ydi.
Evet.
Cinsel Tıp Derneği olarak Türkiye çapında bir araştırma yapmıştık. Penis boyuyla ilgili olarak. Hatta bunu Leman dergisi o zaman kapak bile yapmıştı. Ve bizim verilerimize göre Türk insanının penisi kalkmış ve sertleşmiş bir halde ortalama 14 santim. Yani Türklerin aslında penis boyu gayet ideal ve normal. Peki küçük penis dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? Büyük penis dediğimiz zaman neden bahsediyoruz? Ona da bir bakalım. 18 santime kadar olan penisler 18 santimde dahil normal. 8 santime kadar olan penisler 8 santimde dahil normal. 8'in altına küçük penis, 18'in üstüne de büyük penis diyoruz. Yani 8 ila 18 rakamları aslında bir normalliği ifade ediyor. Bu normallik içerisinde aslında pek çok penis boyu takıntısı olan erkek. Çünkü bana şimdiye kadar gelip de %95'e yakın penis boyu ile ilgili problemi olduğunu söyleyen erkeklerin çoğu bu rakamların içine giriyordu.
Evet.
Öyleyse niye kafaya takıyorlar? İşte demin de konuştuğumuz gibi pornografiden, hurafeler dediğimiz cinsel mitlerden Ve abartılı erkeksi söylemlerin etkisiyle bunları yapıyoruz.
Maalesef öyle. Peki bu işlevi biraz daha şöyle detaylandıracak olursak, penisin ana işlevi gerçekten cinsel anlamda kadını rahatlatmak mıdır? Yoksa bir erkeğin penis dışında da kadını rahatlatabileceği, mutlu edebileceği başka argümanlar var mıdır? Penis bir tekel midir de biz bu yüzden penise bu kadar çok anlam yüklüyoruz?
Bu çok güzel bir benzetme oldu. Penisi biz tekel gibi gördüğümüzde büyük sorun var. Çünkü tekel adı üstünde bir şeyin tekeli oluşturmuş oluyor. Ama penis tekel değil. En büyük cinsel organımız bacaklarımızın arasında değildir. En büyük cinsel organımız beynimizdir. Ama asıl cinsel organımız bedenimizdir. İnsanın bütün fiziksel bedeni penisidir. Bedeniyle yaptığı her şey aslında bir işlevdir. Kadına romantik sözler söylemesi, onu hayal etmesi, ona aşkını, şehvetini, ona karşı olan güzel hislerini ifade edebilecek jestler yapması ve onunla bütünleşebilmesi çok değerlidir. Ve penis bu bütünleşmenin küçücük bir parçasıdır. O yüzden penisini ana tekel gibi işlev kaynağı olarak gören her erkek o penisiyle imtihan olur. Ama penisi bacakların arası gibi et parçası gibi gören, mesela benim elim şu an ne kadar önemli? Bir işlev görüyor. Ama elim bu hareketleri yaptı diye ben ooo falan demiyorsam, elime bir kramp girdi diye de kendimi yerlere atmıyorsam, penis de işlevini zaman zaman sıkıntılı yaşayabilir. Bu da doğaldır. Ama biz bir organı, cinsel organda olsa bir organı boyutundan, bağlamından kopartıp ona büyük bir anlam yüklediğimizde, peniste bir işlevde başarılı olduğumuzda kendimizi Fatih Sultan Mehmet gibi görüp, en ufak bir başarısızlıkta İngiliz gemisine binip ülkeyi terk eden Vahdettin gibi kendimize muamele yaptığımızda bizim başımız beladan kurtulmaz. O nedenle penis bacaklarımız arasındaki bir organdır. Ona bundan daha fazla anlam yükleyen onunla da imtihan olacaktır. Nasıl ki mezarlıklarda şöyle bir yazı yazar, her fani ölümü tadacaktır. Penisinin işlevini takıntı yapan da penisiniyle imtihan olacaktır.
Bu güzeldi, evet. Peki son olarak bu penis boyu takıntısıyla alakalı erkeklerin büyük bir kısmının evet bir takıntı sahibi olduğunu biliyoruz ama kadınların dünyasından baktığımızda kadınlar gerçekten bunu önemsiyorlar mı yoksa kadınların da önceliği işlevi mi?
Kadınların aslında önceliği bunlar değil. Kadın aslında erkeğin öncelikle ona sadık olmasıyla, romantik olmasıyla, onu sevmesiyle, ona aşık olmasıyla, ona olan tutkusuyla ilgileniyor. Gerisi teferruat. Ve o teferruatta penisin gerçekten çok büyük bir önemi yok. Ama tabii ki bir kadında da kişilik bozukluğu varsa, bir kadında da ağır travmatik durumlar varsa, bir kadının da kafasında hurafeler varsa, Ve bir kadın da cinselliği eril yönüyle daha fazla yaşamaya abartılı bir şekilde önem vermişse erkeklerdeki penis takıntısını maalesef kadınlarda da görüyoruz. Üzülerek de izliyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Evet sevgili dostlar, bu videoda boyumu, işlevimi konusunu bir kez daha tartıştık. Tabii ki burada amacımız bu konuda bir takıntısı olan ya da endişesi olan, bu konuda bir zaafı olan insanları rahatlatmaktı. Umuyoruz burada paylaştığımız bilgiler bu anlamda kafanızda bir soru işareti varsa rahatlatmıştır. Çünkü küçük penis dediğimiz tanımı net bir şekilde burada Cem hocamız tanımladı. Haliyle geri kalan kısım bütünüyle ilişkinizle alakalı verdiğiniz emekle ilgili. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.